iki bin yirmi beş Y D S bir, dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde uygulanacak. Başvurular yirmi iki ile yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılacak. Başvuru ücreti yedi yüz elli Türk Lirası. Geç başvuru gününde yüzde elli artırımlı ödeme yapmanız gerekiyor. Başvurular ÖSYM başvuru merkezleri, ÖSYM web sitesi ve ÖSYM mobil uygulamasından yapılabilir. Ödemeler anlaşmalı bankalardan ve ÖSYM e-işlemlerden kredi kartı ya da banka kartı ile yapılabilir. iki bin yirmi beş YÖKDİL tarihleri. YÖKDİL bir. Başvuru üç ile dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında. Sınav on altı Şubat iki bin yirmi beş. YÖKDİL iki. Başvuru on bir on sekiz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında. Sınav yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Unutmayın. Tarihleri kaçırmamak için şimdiden hazırlığınızı yapın. Bilgi için ÖSYM'nin resmi sitesini ziyaret edin. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.